Adettir. İhalemizin yaklaşık maliyetiyle başlayalım önce. İhalemiz 3 kısımdan oluşmakta. Her kısım için ayrı ayrı yaklaşıkları okuyorum. Birinci kısım muhtelif çaplarda PE100 boru alımı. Yaklaşık 7.406.808 Türk Lirası 15 kuruş. İkinci kısım ise muhtelif çaplarda PVC boru alımı. Yaklaşık 8.194.940 Türk Lirası 47 kuruş. Üçüncü kısım muhtelif çaplarda korge boru alımı. Yaklaşığı ise 2.443.797 bin pardon 2.443.797 Türk Lirası 73 kuruş. Toplam yaklaşımımız ise 18.045.546 Türk Lirası 35 kuruş. Birinci teklifle başlıyoruz. Birinci teklif Nirvana Mühendislik, İnşaat, Makine, Tarım, Turizm, Tekstil, Pazarlama, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İstekli 3 kısma da teklif vermiş olup birinci kısım teklifi 8.750.026 Türk Lirası 84 kuruş. İkinci kısım teklifi 7.500.012 Türk Lirası 42 kuruş. Üçüncü kısım teklifi ise 2.500.006 Türk Lirası 32 kuruş. Toplam teklifi ise 18.750.045 Türk Lirası 58 kuruş. Sunmuş olduğu teminat ise 600.000 Türk Lirası.
Uygun.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunda yöneticilere ait bilgiler teminat mektubu ayırt edici numarasını beyan etmiş olup teklifi geçerli. İkinci sıra istekli EPAŞ Döküm ve Plastik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi.
İstekli 3 kısma da ayrı ayrı teklif vermiş olup birinci kısım toplam teklifi 8 milyon 537 bin 566 Türk Lirası. İkinci kısım toplam teklifi 7 milyon 499 bin 61 Türk Lirası. Üçüncü kısım toplam teklifi ise 2 milyon 234 bin 238 Türk Lirası. Toplam teklifi ise 18 milyon 270 bin 865 Türk Lirası. Sunmuş olduğu teminat mektubu ise 550 bin Türk Lirası.
Uygun.
İstekli yöneticilere ait bilgiler ve teminat mektubu ayırt edici numarasını beyan etmiştir. Üçüncü sıra istekli Gençler Plastik Pazarlama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Her üç kısma da teklif vermiş olup birinci kısım toplam teklifi 9 milyon 567 bin 607 Türk Lirası 82 kuruş. İkinci kısım toplam teklifi 7 milyon 387 bin 974 Türk Lirası 72 kuruş. Üçüncü kısım teklifi ise 3 milyon 4 bin 54 Türk Lirası 26 kuruş. Toplam teklifi 19 milyon 959 bin 636 Türk Lirası 80 kuruş. Sunmuş olduğu teminat ise 660 bin Türk Lirası.
Uygun.
İstekli yeterlilik beyanında yöneticilere ait bilgileri ve teminat mektubu ayırt edici numarasını beyan etmiştir. Dördüncü sıra istekli İpek Hırdavat Demir Çelik Elektronik Taahhüt Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. İstekli 3 kısmına da teklif vermiş olup birinci kısım toplam teklifi 8 milyon 647 bin 998 Türk Lirası 78 kuruş.
İkinci kısım toplam teklifi 7.737.999 Türk Lirası 48 kuruş. Üçüncü kısım teklifi ise 2.588.999 Türk Lirası 22 kuruş. Toplam teklifi 18.974.997 Türk Lirası 48 kuruş. Sunmuş olduğu teminat ise 780.000 Türk Lirası.
Uygun.
İstekli yöneticilere ait bilgiler teminat mektubu ayırt edici numarasını beyan etmiştir. Beşinci ve son sıra isteklimiz Mehmet Akçin. İstekli sadece birinci kısma teklif vermiş olup toplam teklifi 8.249.338 Türk Lirası 90 kuruş. 360.000 teminat mektubu bulunmakta.
Uygun.
Son istekli de yeterlilik bilgileri tablosunda teminat mektubu ayırt edici numarasını beyan etmiştir. Böylelikle ihalemizin birinci oturumun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biz kapalı oturuma geçeceğiz. İhalenin sonucunu merak edenler EKAP üzerinden takip edebilirler.